Mimarlarımızın bir arada olduğu, ülke idare olarak da kaymakamımızın ve il özel idare encümen üyelerimizin bu arada olduğu anahtar topluluk. Ama e, bu çalışmalara mutlaka e, kent de katkı vermeli, sektör de katkı vermeli. E, birazdan bu toplantının ana gerekçelerinden ben bir tanesini daha e, gene turizm bölgesi konusundaki referans talebi oldu. Bu konudaki başvurusu. Biz onun e, bu başvurusunu takip ettik ve olumlu sonuçlandırdık. Gene Günlüce bölgesini bir turizm alanı ilan edilmesi konusundaki takibimiz sonlandı ve Günlüce Dereli kaplıcaları da bu anlamda geçtiğimiz yıllar içerisinde turizm alanı içerisine sokuldu. Bunlar ilk aşamalarıydı işin. Sonrasında ise biz buranın genel bir plan ve proje çerçevesinde ilerlemesi gerektiğini söyledik. Yani ne Emet, ne Günlüce, ne başka bir yer, sadece bir restoranın, bir hamamın veya bir tane otelin yapılmasıyla olacak bir hadise değil bu. Ve bunun için de bir plan yapmak lazım. Plan için para lazım. Ee, bununla ilgili e, özel bir takibimiz oldu ve şunu çok net olarak söyleyeyim ve Emet kamuoyuna da bunu e, bilgi vermekten e, mutluluk duyuyorum. E, bu haberi ilk defa vermiş olacağız. E, Turizm Bakanlığı da ilgili yerlere Emet'i anlattık. Zenginlikleri anlattık. Sadece bunları anlatmakla yetmedi, hayallerimizi ve geleceği anlattık. Ve bu konuda kabul gördük ve Kütahya'da ilk ve tek bölge olarak buranın projelendirilmesi için İl Özel İdaresi'nde bir kaynak aktarımı yapıldı. iki yüz,
Şu anda bizde iki yüz gözüküyor Sayın Milletvekili.
evet, iki yüz bin lira bir kaynak aktarımı yapıldı. Kütahya'da başka bölgede yok bu. Bu iki yüz bin liranın e, bir tek gayesi var. Planlama ve proje giderleri olarak. Şimdi işte bu noktadan sonra bunun da tek yönlü, sadece il özel idarede Kütahya'dan bu işin bir şey yapılması değil, bu işe Emet'teki dinamiklerle birlikte karar vermek gerekiyor. Yani kamuoyunun beklentileri artı e, buna yol gösterici olan kişiler. Yani belki yerel ihtiyaçlar içerisinde Türkiye'nin ya da dünyanın ihtiyaçları gözden kaçabilir. Gerekleri, standartları gözden kaçabilir. Yani biz
İki adet yol mevcut. Tavşanlı Çöken'den bağlanan yol yirmi dört kilometre Tavşanlı'dan Dereli'ye uzaklığı. Günlüce'den beş kilometrelik bir mesafe var. Bu yollar iki bin dört sezonunda, iki bin dört yılında yapılmış. Bu kadar tartışılmış ki zaten görmüşsünüzdür efendim. Çalışmalar başlamış. Günlüce Dereli arası yama çalışmaları bitti. Tavşanlı'ya bağlanan kısımda Büyük bir çalışma istiyor. Oralar felaket durumda. Tavşan Dereli arası. Hamamlara gelince
Vekilim şeye verdi.
İsim neydi muhtar?
Akın Gürkan.
Akın Gürkan. Evet.
Ee, otelimize verdik. Oranın lokanta kısmını onlar işletecekler işte. Bizim de orada yollar e, biraz bozuk zaten şey olarak. Şimdi e, Sayın Kaymakamım e, bu işle ilgili çok ilgi ve alaka gösteriyor. Sağ olsun, teşekkür ederim kendisine de. Şimdi bizim burası C tipi olduğu için bazı şeyler yapamıyoruz. E, A tipine döndürülmesi gerekiyormuş.
Daha önce
Akıllı Göleti restoranı vardı. Oraya ciddi bir yatırım yaptık. Şu ana kadar iki yüz bin liraya geçti, iki yüz elliye dayanacak. Ama bizim problemimiz burada, en büyük problemimiz. Madem biz lokomotifin başı, e, trenin başıysak, lokomotifsek, o zaman bize emetler bir yer versinler.
Anıtlar Kurulu'na sit alanı olarak onaylanmasına bir karşı tavrımız yok ama diğer alanlarda bizim evlerimiz genelde kırklı ve elli yıllardan sonra yapıldığı için tescilli bina olmasını istemiyoruz. Bizler de istemiyoruz, emek olarak istemiyoruz. Han dışındaki binalarımızda.
Han nerede?
Hanın kıyısı şu anda şahsa ait. Biz onu özelleştire şey, istimlak yapabiliriz.
Bir han var.
Bir hanın fiziksel durumu şu anda hiçbir şey yapılamaz durumda.
Hanın fiziksel durumu ne durumda?
Kesinlikle restore yapılması lazım. Restore yapılması ise önümüzdeki yıldaki bizim gelirlerimiz artacak. Ayda bir yüz bin lira civarında gelirimiz artacak. Kömür ocaklarımız var bizim, kömür ocağımız. Bundan sonra şahısla görüşüp bu termal turizm alanı ve hanı istimlak etmek istiyoruz. Bundan sonra da restorasyon için Kültür ve Turizm Bakanlığımıza müracaatımız olacak. Bu tescilli binalarla, tescilli yerlerle alakalı ise altıncı ayın on dokuzunda Anıtlar Yüksek Kurulu, Kültür ve Turizm Bakanı, Türkiye Tabiat Varlıklarını Koruma Yüksek Kurulu'na bir itiraz yazımız oldu. Fakat üç ayı geçmesine rağmen daha bir cevap alamadık. Bu konuda sizlerin yardımlarınızı bekliyorum Sayın Vekilim. Alan şöyle dosya halinde ben sizlere takdim edeyim.
Onu alalım.
Peki. Turizmi açabiliriz oraya yani. Çünkü orada da gerçekten de sıcak suyu buradan biz, ben belediye olarak ben çekerim. Oraya turizme yönelik ne yapmak isterse apart türü.
Nereye?
Ama orada su yok başkanım.
He?
Bizim şeyimiz burada termal su.
Tamam. Suyu biz veririz hani belediye olarak. Gerekirse bir kuyu daha açarız. Neticede sizin de burada kuyuya he?
Tepede var mı kuyu?
Yok hayır, buradan açacağız.
Tepede.
Mutlaka buradan açacağız. Zaten burada da biz neticede suyu şeyle veriyoruz.
Şu an açılmadı kuyu biliyorsunuz, e, kapalı kuyularımız bekliyor yani, var yani burada.
Motorla veriyoruz. Var. Yani o kuyulardan
Birkaç tane kuyumuz var.
Suyunuz müsait mi? Debiniz.
Müsait efendim.
he, o suyu da buradan yukarı basarız. Neticede otele de basarak veriyoruz. Ha buraya basmış vermişiz, ha oraya basmış vermişiz. Bir kilometre yani.
Böyle bir durum var. Peki.
Yani siz yapmazsanız ben yapacağım açıkçası yani.
Sayın Kaymakam, bir de e,
Şimdi bizim yani fotoğrafa siz demin konuşmanıza başlarken büyük bakmak lazım. Büyük e, çerçeveden bakmak lazım dediniz. Çok doğru. Ben de onu e, altına sonuna kadar imzamı atıyorum. Şimdi e, bizim Emet'te ben e, Eğri Göz'den Sayın Vekilim, Dereli'den e, Tahtalı'ya bir hilal şeklinde düşünüyorum ben Emet'i. Bu noktada da en sonunda tabii nokta e, hilalin ucu da e, Emet merkez. Şimdi bizim Dereli'den girdiğimiz zaman niçin biz İki Taş Kanyonu'nu oradan başlattık? Aslında e, yürüyüş noktasında e, birçok siz de ilgileniyorsunuz doğa yürüyüşüyle. E, birçok yer var ama bizim e, buranın acaba farklı noktası ne olabilir? Nasıl burayı, burayı ön plana çıkartabiliriz? E,
onlardan çok beklentimiz var. Yani asıl hedef bu mu? Motosikletçiler mi gelecek? Avcılar mı gelecek acaba? Dağcılar mı gelecek? Şimdi bunlar içerisinde benim bütün sorduklarımın aslında cevabında kendi kişisel kanaatimle belirteyim. Şu anda Emet için en e, görünen, en gerçekçi hedeflerden bir tanesi Türkiye'nin orta yaş üstündeki bir termal turizm, yani kendine giden, işte beş on gün kalmak isteyen, bir e, orada geçici bir zamanını değerlendirmek isteyen bir kitle var. En böyle gerçekçi hedeflerden bir tanesi aslında bu.
Halkın da gönlünü almak lazım. Ama işte dediğimiz gibi il özellerinin katkısı burada belki kar etmek veya bu iki yüz bin lira almak olmamalı olabilirdi. Direkt ben zaten belli bir aşamadan sonra çekilin dedim arkadaşlar. Muhtarlık varsa çekilin dedim. Neticede muhtarlığa verip o süreci Güllüce halkının orada belki şu anda kimse çalıştıramayacak orada ve kesinlikle zarar edecek. Ben bunu biliyorum.
ama işte o da mevzuat dahilinde yapıldığı için hani bir pazarlık usulüyle veriliyor ve bir yaklaşık maliyeti var.
Kaymakam da gelen burada biliyor. Evet. Veya pazarlık usulü olmadan verilebilirdi.
O yüzden
O şartlar araştırabilirdi.
Yenice'deki e, kaplıcalar gibi. Yani
Veya diyelim ki beş on kişi Güllüce'den çalıştırarak Güllüce halkının gönlü alınabilirdi burada.
ki dediğiniz gibi olaylı bir süreç var.
Ve oradaki adamlar bu defa ben burada çalışmak şartıyla bazıları orada arazilerini bedava bile verebilirdi.
Başlangıcı çok olaylı. Halk için çok önemli burası.
Bakın oradaki vatandaşların gönlü alınarak, orada çalıştırılarak onlar bedava veya daha düşük maliyette arsalar istimlak edilebilirdi.
Sayın Vekilim biz bir, e, bir çalışma grubu kuralım.
Yapın. Şimdi siz bunda kimler yer alacak?
Bu dediğimiz noktalarla ilgili.